Kim ne derse desin siz en doğrusunu yaptınız. Hiç kimse ailesinin bir ferdini, canından bir parçayı kaybeden bir insandan vicdanlı olmasını bekleyemez. Bazı suçların bedeli ne kadar ağır olursa olsun mutlaka ödenmelidir.
Abim benim her şeyimdi. Bütün hayatımdı. Onu o kadar özlüyorum ki.
Avukat mektup, mektubu getirdim.
Hala. Bir dilekçeyle beraber Ankara'ya iletmemiz lazım. Al kızım.
Sonra, sonra ne yapacağız?
Yargıtay'dan kararın çıkmasını bekleyeceğiz. Belki bir hafta, belki on gün.
Ee,
Kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
Efendim. Aa Suat Bey merhaba. Aa öyle mi? Peki. Teşekkür ederim. Ne olmuş kızım? Avukat aradı ana. Ramazan Ankara'ya bir mektup yazmış. Muzaffer'in yeğeni olarak Hamza'nın asılmasını istemediğini belirtmiş. Avukat Hamza'nın lehine olabilir dedi.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. İyi, iyi. İyi. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Hamza.
Ne var lan, ne bağırtırıyorsun?
Avukat bey yolladı beni. Cemşir Ağa'ya söyle hemen gelsin dedi.
Geldim ulan, geldim. Geldim, gel şöyle.
Cemşir. Hadi hayırlı haberlerle gelirsin inşallah, hadi.
İnşallah.
Hamza Öğütçü. Müdür bey seni çağırttı.
Vallahi inşallah hayırlı haber.
Buyur Cemşir Efendi. Geç otur. Bu sabah Ankara'dan bir evrak geldi.
Ha.
Hamza'nın kararı belli olmuş.
Hamza, otur bakayım evladım. Ankara'dan bir karar çıkmış. Karar tasdiklenmiş.
Sen ne diyorsun avukat?
Çok üzgünüm. Ama maalesef vaziyet bu.
Kararlar kesinleşti yani ha?
Biz elimizden geleni yaptık Cemşir Efendi. Ne yazık ki Hamza idam edilecek.
Hamza, topla kendini evladım. Al bakayım bir bardak su.
Ne vakit?
Onu biz bilemeyiz. Ancak infazdan bir gün önce bize haber verirler.
Ne oldu Hamza? Neden çağırttı seni müdür?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.